Ve o kadar kendi tarihinden habersiziz ki güler misiniz ağlar mısınız? İki hadise başıma geldi. Bundan 10-15 sene önce İstanbul'dayken misafir olduğum bir yakınım beni Eyüp Sultan'a götürüyor demiştim, rica etmiştim ziyaret için. Yolda 30 senedir İstanbul'da olan o yakınım bana Eyüp Sultan'ı anlatıyor ve diyor ki bu mübareğin bütün bedenine kurtlar düşmüş, neler çekmiş bir bilsen. Anladım ki Hazreti Eyüp'le karıştırıyor. 30 senedir İstanbul'da. Eyüp Sultan'ı tanımıyor. Ve Süleymaniye'nin ziyaretinde bir hacı amca Süleymaniye'yi Hazreti Süleyman'ın yaptırdığını bana söylemişti. Çünkü Kanuni'yi tanımasın diye adeta uğraşılmış. Bizim kadar tarihi şan, şeref doğru ama bizim kadar tarihinden habersiz, haberi olunca da ürken bir millet yoktur. Böyle tuhaf bir hal vardır.
Düzelir mi hocam?